Kıymetli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce sizlerden bir ricamız var. Videomuzun önerileri açılması için yorum yapmayı, yoruma da bol bol Türk bayrağı bırakmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz. Filistin resmi televizyonuna konuşan Rucub, Hamas ile ortak liste oluşturma konusunun görüşülmediğini, Fetih Merkez Komitesi'nin kararının geniş bir ulusal cephe kurmak olduğunu ifade etti. Hiçbir grup ortak liste konusunu açmadık, seçimlere yalnız başımıza gideceğiz diyen Rucub, Fetih Merkez Komitesi'nin adaylarını belirlemek üzere gelecek cuma toplanacağını dile getirdi. Rucub şunları da ilave etti. İşgal güçlerinin seçimleri iptal etmesine izin vermeyeceğiz. Adaylık ve seçmenlik konusunda Kudüslülerin katılımına ilişkin tavrımız sabittir. İsrail'in Kudüs'te seçim yapılmasını kabul etmemesi durumunda bizler seçim sürecini işgalle bir çatışma ve savaş olarak görürüz. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas on beş Ocak tarihinde on beş yıl aradan sonra İsrail işgali ve ablukası altındaki Filistin topraklarında seçim yapılmasını öngören kararnameyi imzalamıştı. Kararnamede yirmi iki Mayıs'ta milletvekili, otuz bir Temmuz'da devlet başkanlığı ve otuz bir Ağustos'ta da Filistin Ulusal Konseyi seçimlerinin yapılması öngörülmüştü. Filistin Başbakanı Muhammed İştiyye de yirmi Ocak'ta yaptığı açıklamada Fetih Hareketi'nin seçimlerdeki adayının Mahmut Abbas olacağını ifade etmişti. Habersiz olmuş olduğunuz şeylerden haberdar ettik sizleri. Habersizsiniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.